Ama ne dedik? Tanju Özcan'la CHP'nin arasında ipler iyice gerildi. Bolu Belediye Başkanı ile ilgili biliyorsunuz en son koltuğu fırlatmıştı. Bu koltukta oturmaman gerekiyor demişti CHP liderine. Peki gelin en son açıklamalarını bir kez daha dillendirmiş olayım Tanju Özcan'ın kendi ağzından. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu talimat vermiş. Bunu en geç ayın 20'sinden önce partiden atın demiş. Bu aydan bahsediyor. Ben de bu zevki onlara tattırmamak için 19 Temmuz'da partimden istifa edeceğim diyor. Bir kez daha haberin menşeini verelim. Fatih Altaylı'ya konuşmuş Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan. Onu da söylemiş olayım. Tabii bu tartışma bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Eren Erdem'le Tanju Özcan arasında da ciddi bir gerginlik yaşandı hemen sonrasında. Nedir o gerginlik? Onu da anlatalım. Tanju Özcan diyor ki Eren Erdem troll başı. Eren Erdem'i troll başı olmakla suçluyor CHP'de. İlkokul iki terk, adam şu anda bizim yöneticimiz. Belediyeye gelse, Bolu Belediyesi'nden bahsediyor. Sözleşmeli olarak işe alamam adamı diyor. Yani sözleşmeli olarak işe alamadığım kişi şu an itibariyle Kılıçdaroğlu'nun yeni sağ kolu demeye getiriyor. Bunları söylüyor. Tabii Kemal Kılıçdaroğlu'na bayrak açanlardan biri de biliyorsunuz ilk başlarda değişimin gerekli olduğunu ifade eden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ydu. İstanbul ayağında tansiyon bir hayli yükseldi demiştik. Peki ne oldu? Gelin onu anlatalım. Canan Kaftancıoğlu'yla bir gerilim yaşadı Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu diyor ki genel başkan bana verdiği sözü tutmadı. Kaftancıoğlu erkek olsaydı onunla başka türlü konuşurdum demiş. Yorumu size bırakıyorum. Ve hemen sonrasında Canan Kaftancıoğlu resmi Twitter hesabından Ekrem İmamoğlu'na aslında önemli bir cevap verdi. Hemen okuyalım, hiç virgülüne noktasına dokunmadan. Bugünlerde siyaset yaptığını zanneden kimi erkek siyasetçilerin biz kadınlara yönelik cinsiyetçi ifadeler kullandıklarını görüyorum. Sadece ben değil, bütün kadınlar görüyor ve takip ediyoruz elbette. Hoşunuza gitmese de yaşamın her alanında olduğu gibi siyasette de kadının varlığına alışacaksınız beyler. Eril başınıza rağmen katlanarak artacağız. Üzgünüm. Siyasette sataşma vardır ve kıymetlidir ancak bunun için cinsiyetçi bakışınızı değil, olduğu kadar zekanızı konuşturmayı deneseniz eminim daha başarılı olursunuz. Biz kadınlardan söylemesi diyerek o dönemdeki kadınların kol kola girmiş halini paylaştığı bir mesaj kendi resmi Twitter hesabından yayınlamış oldu. Ekrem İmamoğlu, Canan Kaftancıoğlu atışması, Eren Erdem, Tanju Özcan ve Kemal Kılıçdaroğlu atışması. Öyle anlaşılıyor ki CHP'de önümüzdeki günlerde çok daha sular durulmayacağı benziyor.